Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gormiti oynuyoruz. Hadi başlasın. Savaş yapalım mı arkadaşlar? Tamam. Büyük büyük kapışma.
Bak
Büyük
ilk başta hızlı kapışma yap bakalım.
hızlı kapışmayı tamam yaptık. Savaşa basalım.
Takım olarak mı tek olarak mı dövüşmek istiyorsun?
Şimdi bakalım bizim adam. Oo. Olmaz ama ya. Oo. Ne güzel savaştı. Kazandık. Daha canımız bile gitmedi arkadaşlar hiç bu adamımızın. Oh! Kaya, ateş, rüzgar. Şu kaya en baştaki. Ondan sonraki ateş, en sondaki rüzgar. Arkadaşlar bekleyelim. Şimdi arkadaşlar en büyük kapışmayı yapalım mı yapmayalım mı?
Sırayla sırayla.
Yapmayalım. Şimdi bu kapışmada yanlış yere.
Bak.
Şimdi arkadaşlar hızlı kapışma. Bilmiyorum ha. Neyse arkadaşlar. Adamlarımız kendi kapışıyor zaten. Şu tuşlara basacağız. Altımızdaki tuşlara. Bekleyelim. Kaya, rüzgar, ateş.
Var.
Oh. Bir adam kaldı. Şimdi arkadaşlar.
Bak bir de dört round yapıyorsun.
Hmm.
dört round'un üçünü kazandın. Bakalım bu round'u kazanabileceğim mi Yusuf?
Bunu kazanırsan kazanmış mı oluyor?
Nasıl büyük ihtimal kazanmış oluyor.
Arkadaşlar kazanabilecek miyiz? Kazanamayacak mıyız?
Kazanacaksın. Ya, dur bir daha dalga daha geliyor.
Kal. Büyük. Ooo, kral da gelmiş.
Ya bunlar gücü, gücünü topluyor ha.
Nasıl gücünü topluyor? Bence arkadaşlar çok fena bir iyi de en, en, en güçlüsü ortadaki. Çok güçlü. Bunu öldürmemiz imkansız. Yenildik arkadaşlar. Şansımız yok.
Var var yenersin yenersin. Hadi hadi hadi.
Bir tek bu Gormiti kaldı. O da en güçlüsü. Arkadaşlar. Bu çok güçlü bir gol. Gormiti diyorum. Gormitler şuna. İkili olan. Bas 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 bas.
Arkadaşlar rüzgar öldü. Ate ateşle kaya kaldı. O çok zor arkadaş.
Aynen geri topladı gördün mü gücünü?
Rüzgar öldürdü rakipleri. Kendi rakipleri de öldü. Ha, ateş yenecek. Ateş. Ateş gücü. Evet arkadaşlar, tek gormitimizle de yenmeye başladık. Bakın. Çok güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videoda büyük kapışma yapacağız.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Yok, az önce büyük kapışma yaptım. Bir dahakinde idman değil. Dur.
Daha güçlü bir kapışma yapacağız.
Daha değişik bir bölüm oynayacağız.
Çok bir seferki daha güçlü olacak. Evet arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.